Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle odun toplayacağız. Evet. Odun toplayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben odun toplamıştım. Şöyle bir gidelim. Şu ileride çok ağaçlar var. Burada bir sürü ağaç var. Biz bunlara... Hii! O da ne? Arkadaşlar. Bakın ne buldum. İçinde de goblin mi ne diyorlar ona? O var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gireceğiz de. Bunlar bize bir şey yapar mı ya? Hiçbir şey yapmadılar arkadaşlar. Aa, burada tel var. Arkadaşlar, normalde bizi havaya atmaları gerek. Burada tel vardı, atamıyorlar. Aa, şimdi size ölüyorum, demir alacağım. Ölmüyorlar ki arkadaşlar. Öldü. Ne oldu? Kalırsınız öyle. Yaşasın, öldürdük. Arkadaşlar, burası güzel yer değil mi? Yani mis gibi. Evet arkadaşlar, güzel yer değil mi burası? Tam buraya evimiz bile olabilir hatta burası. Yani bilmeyenler için bizim evimiz var bir tane. Evet, çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şimdi burayı ele geçireceğiz ve içinde altın varsa alacağız. Evet. Şimdi gidip altın varsa alacağız. Neler bulduk? Ve girdik. Şu kapımızı kapatalım. Kapanmıyor kapı. Kapı kapanmıyor. Kapı niye kapanmıyor? Ben kapatamıyorum. Kapandı. Burada şey var, açılmıyor. Aa, burada şey varmış. Uuu, nereye geldik biz? Burası da kasa herhalde. O nereye geldik arkadaşlar? Şuraya bir bakın. Allah! Biz bunları bir toplarız var ya. Şunları hepsini. Zümrüt bile var. Burada ne var böyle, tuzak mı? Hayır, burası da kapıymış. Ne oluyor ya? Bunlar ne işe yarıyor? Kırayım bunları. Kırdım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa, bu niye açılmıyor? Ha, biz bunları kırdık diye. Neyse arkadaşlar. Burada altın var herhalde. Burada da elmas mı var? Burada ne var? Burası açılmıyor ki. Buraya bakalım. <gasps> Vay be arkadaşlar, şunlara bakın. Burada ne var?
Allah, zengin olduk arkadaşlar, zengin zengin. Bunlarla yani sonsuza kadar yaşarız. Allah. Tamam tamam, sessiz olalım. Hiç kimseye söylemeyelim bu yeri. Güzel bir yer. Treni geçeyim. Gidemiyoruz. Evet. Çok güzel yer değil mi arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, ben buraya bir arkadaşımla geleceğim. Arkadaşım köylüdür. Arkadaşım yani iyi birisi. Biraz köyden birisi işte. Ben bir çağırayım onu arkadaşlar. Şöyle gidip çağırayım. Evet arkadaşlar, arkadaşımı çağırdım. Kendisi takasçıdır. Bayağı bir takas edebiliriz de. Hiç. Evet. Şimdi söyleyeyim altınları alalım mı diye. Şşt, dur gitme. Kanka. Beni duymuyor herhalde. Kanka, altınları alalım mı?
Evet, altınları alalım. Evet. Bunlar hepsi bizim olsun.
Kanka niye alacağız altınları ya? Yani başkasının altını niye alıyorlar?
Hayır. Hepimizi artık bunlar bizim. İstediğimiz gibi yaşayabileceğiz.
Ya kanka şimdi biz bunları alacağız ama yani haram olmaz mı?
Ne haramı? Biz bunları alınca çok zengin olacağız. Çok.
Kanka bak öyle olmuyor. Ya kanka ya biz almasak bunları diyor.
Hayır, alalım.
Ya kanka almasak.
Hayır, alalım alalım. Çok güzel bunlar.
Tamam kanka, gidip alalım hadi. Arkadaşlar şimdi gidip alalım biz. Evet arkadaşlar, biz geldik şu an. Ama arkadaşım gelmek istemiyor. Niye diye sorduğum zaman şey vardır diyor. Ne onun adı? TNT vardır diyor. Kanka gel, TNT yok.
Hayır, vardır var. Ben öyle tuzaklara hep girdim. Hep de canım gitti. Daha gelmem.
Ya kanka gel ya. Bir şey olmaz. Sen demiyor muydun altınları? Oradaki altın mı ne? Onları alalım dememiş miydin?
Evet, öyle demiştim ama böyle kapı görünce TNT var sanıyorum.
Gel kanka ya. Ben gidiyorum bak.
Tamam. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam kanka, ben gittim. Hadi gidelim. Gittik. Ben bu altının hepsini alamam ki. Şimdi arkadaşlar ilk başta altın alalım. Bunları buraya koyalım. Bol bol altın alacağız da yani. Çok hepsini almayacağız arkadaşlar. İhtiyacımız olduğu kadar. Bu kadar yeter. Biraz da elmas alırım. Zaten elmasa çok ihtiyacımız yok. Niye? Yani bunu hepsini doldursam yeter elmastan. Şöyle.
Benim arkadaşım elmas istiyor. Ben de altın istiyorum. Ben bu elmasları arkadaşıma vereceğim. Altınları ben alacağım. Ama ona bir altın vereceğim. O da bana bir elmas versin böyle. Arkadaşlar. Şunlar hepsi arkadaşımın. Bunların hepsi benim. Haha. Orada. Bakalım. Kanka altınları aldım. Aa, ne oldu ya? Aa diye ses duydum. Neyse kanka altınları aldım.
Aldın mı? Tamam. Benim elmaslarımı aldın mı?
Aldım aldım. Bak sana bir altın verdim sana biraz. Sana bana biraz. Senden de biraz elmas aldım, tamam mı?
Tamam.
Hadi çıkalım şimdi kanka.
Çıkalım. Çıkalım.
Tamam hadi gidelim. Evet kanka altınları aldık, gidelim mi şimdi? Gideceğiz de ben bu odunları toplasam arkadaşlar. Toplayayım mı odunları ben? Kalsın arkadaşlar. Nasıl olsa altınımız var. Sesler nereden geliyor? Hiçbir yerden gelmiyor. Hadi gel kanka gidelim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar videomuzu burada son bulduruyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum.